Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda bir önceki videonun aynı deseni uygulayacağımız ama bu sefer kaydırmalı olarak çalışacağımız bir desen çalışması yapacağız arkadaşlar. Desenimizi iki renkli çalışın, daha güzel sonuç alacağınıza inanıyorum. Bir önceki videoda çok renkli çalışmanız çok güzel sonuçlar verecektir ama bu deseni özellikle ve bir sonraki deseni de videoda göreceksiniz. Onu da iki renkli çalışırsanız çok güzel sonuçlar alırsınız. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğeniler desteklerseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, yine şişimde 36 tane ilmek var. 6 tane ilmeğimi kenar pat olarak kullanacağım. Kalan ilmeklerimi de desen için çalışacağız. Bu sefer tarçın ipimle örmeyi planlıyorum. Hemen tarçın ipimi 7. ilmeğin altına bağlayıp geliyorum. Evet, hemen başlayalım. Şimdi 7. ilmeğimizin altına ipimizi bağladık demiştim. 6 tane ilmeğimi örerek evvela bej ipimizle başlayalım. İlk ilmeği örmeden her zaman alıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Bu ipimizle sürekli bu kenar patımız sürekli önden arkadan düz örülüp kenar patımız haroşa olarak yukarı doğru devam edecek. Özellikle bu desende arkadaşlar çift sayı çalışmak zorundasınız. 6, 8, 10 gibi olmak zorunda. İki sayımız yine değişmeyecek. Bej ipimi bıraktım ve tarçın ipimi elime alıp hemen desenimi yine uyguluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Biz altılı çalışacağız bu deseni yine. 2 tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ördüm. Düz olarak 2 ilmek. Tekrar 6 tane örüyorum. 3, 4, 5, 6, 2 ilmek aldım. Kalan ilmeklerimi de örüyorum arkadaşlar. Evet, yine 6, 2, 6, 2 şeklinde desenimizi bakın kurduk arkadaşlar. Örgümüzün arka tarafından ne yapıyorduk? Sadece renkli ipimizde olan ilmeklerimizi, yani 6 tane ilmeğimizi 4, 5, 6 tane ilmeğimi düz örüyorum. İpi kendi tarafıma çekip bu iki ilmeği örmeden tekrar şişime alıyorum. 6'a verip 6 ilmeğimi örüyorum. 2 ilmeğimi bakın ip kendi tarafımda çekip 2 ilmeği örmeden aldım. Tekrar 6 ilmek, 2 ilmeğimi alıyorum. 6 ilmek ve kenar patına geldiğim için tarçın ipimi bırakıp bej ipimi üzerinden atlatıyorum. 6'a verip 6 tane kenar ilmeğimi örüyorum. Bu işlemi bir kez daha tekrarlayacağız. 2 sıra şeklinde ipimizi sıkılayalım. Örgümüzün ön tarafına geçelim. Tekrar başlayalım. Evvela 6 ilmeğim.
Bej ipimi bırakıyorum. Tarçın ipimi elime alıp üzerinden atlatıp bunu yapıyoruz, mutlaka unutmuyoruz. Tekrar 6 tane ilmeğimi örüyorum. İp altta ve düz örüyoruz. 2 ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Tekrar 6 ilmek. 2 ilmeği aldım. Tekrar 6 ilmek. 2 ilmeği alıyorum. 3. sıramız ön taraftayız ve kalan ilmeklerimi örüyorum. Son ilmeğim ters. Bakın arkadaşlar. Tekrar 4. sıramızdayız ve bitiyor bu renkli ipimizde olan sıramız. Şimdi 6 tane tarçın ipimle düz ördüm. İpi kendi tarafıma çekip bu iki ilmeği örmeden alıp alta veriyorum ve tekrar 6 tane ilmeğimi örüyorum. 2 ilmeğimi alıyorum. 6 tane ilmeğimi tekrar örüyorum. Ve tekrar aldıktan sonra son 6 ilmeğimi örüp ipleri birbirine dolayıp bakın şu şekilde alıyorum bej ipimi tarçın üzerinden atlatıyorum ve alta verip kalan ilmeklerimi örüyorum düz olarak. Burası kenar patı olduğu için son ilmeğimi düz örüyorum ki burada tırtıklı bir kenar çıksın. Evet. Şimdi arkadaşlar ipimizi sıkılayalım. Bakın tekrar iki sıra buraya bir önceki videodaki gibi desenimizi ördük. Şimdi ne yapacağız? Bej ipimizde hiçbir şey yapmadan artık bütün ilmeklerimizi iki sıra haroşa olacak şeklinde ilmeklerimizi hepsini artık örüyoruz. Bakın örmediğim ilmeğe geldim. Bunları da örüyorum artık. Şimdi bütün ilmeklerimizi iki sıra haroşa olacak şekilde önden arkadan 4 sıra düz örüyoruz. Ve tekrar sizinle buluşuyoruz arkadaşlar. İki sıra haroşamızı bu şekilde bakın bej ipimizle çalıştık. Şimdi tekrar desen kuracağız. 1, 3, 5 gibi sıraları burada. 2, 4, 6, 8 gibi sıraları şimdi öreceğimiz gibi örebilirsiniz. Videoyu bu kısma 1, 3, 5'i çekin. 2, 4, 6 sıraları da buraya çekerek örün arkadaşlar. Şimdi hemen bej ipimle 6 ilmeğimi tamamlıyorum. Burası kenar patı biliyorsunuz. İpimi bırakıyorum. Tarçın ipimi elime alıyorum. İkinci sıra kurulumunu yapıyoruz. 2 ilmek örüyorum. 2 tane ilmeğimi örmeden alıp 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek örüyorum. 2 ilmek alıyorum. Tekrar 6 ilmek.
2 ilmek alıyorum. Tekrar 6 ilmek. 2 ilmek alıp kalan bu 2 ilmeğimi de örüyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi desenimiz <clears throat> pardon, iki alttaki tarçın desenin tam ortasına geldi. Bakın şuradaki iki ilmek buradaki tam ortadaki 3. ve 4. ilmeğin üzerine gelmek zorunda. 2 ilmekle başlarsanız tam düzgün bir şekilde örgünüzü örersiniz. Diyelim 8'li yaptınız arkadaşlar, 3 ile başlarsınız. 10'lu yaptınız bu kısmı, 4 örersiniz. Öyle 2 ilmek alırsınız. Yani buradaki sayıyı çoğalttığınız sürece şuradaki 2 ilmeği de artırmanız gerekecek. Yani 6'da 2, 8'de 3, 10'da 4 olmak zorunda. Her zaman için şu 2 ilmek alttaki desenin 3. ve 4. veyahut da 8'li ise 4. ve 5. ilmeğin üzerine gelmek zorunda. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi örgümüzü ne yapıyoruz? Yine tarçın ilmeklerimizi örüyoruz. Düz olarak ilmeklerimizi alıyoruz. Bu krem ilmeklerimizi, bej ilmeklerimizi. 6 ilmeğimi düz ördüm. İp altta. Kendi tarafıma çekip ilmeğimi aldım. Tekrar 6 ilmek. 2 ilmeğimi aldım. 6 ilmek. İpimi rahatlatayım. 2 ilmek. Son 2 ilmeğim kaldı. Bunları da örüyorum. İpimi bıraktım. Bej ipimi aldım. Ve ipi alta verip 6 tane ilmeğimi örüyorum. Evet. Sıkıladım. Şimdi bir kez daha tekrarlayacağız tarçın ipimizde. İlk ilmeğimi aldım. Örmeden ve 6'ya tamamladıktan sonra bej ipimi bırakıyorum. Tarçın ipimi bej ipin üzerinden atlatıp elime alıyorum. 2 ilmek ördüm. Bu 2 ilmeği örmeden aldım. Şimdi 6 ilmek. 2 ilmeği aldım. Tekrar 6 ilmek. Ve 2 ilmeği aldıktan sonra tekrar 6 ilmek. 2 ilmeği aldım. Son 2 ilmeğimi de örüp dönüyorum. Bakın ikinci sıramız bitmek üzere. Döndüm. Tarçın ilmeklerimi düz örüp bu iki ilmeği yine örmeden alıyorum. İpimizi mutlaka arka tarafa çekiyoruz. Alta verdim. Yani örgümüzün arka tarafını çekiyoruz. İpi çektim. İlmekleri aldım.
6 ilmeğimi örüyorum. İlmekleri aldım tekrar. 6 ilmek. 2 ilmeğimi ördükten sonra ipimi bırakıp bej ipimi üzerinden atlatıp alta verip kenar patı ilmeklerimi örüyorum. Evet, ipimizi sıkılaştıralım. Bakın arkadaşlar, desenimiz iki desenin ortasına bir deseni düşürmüş olduk. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? 2 sıra haroşa örüyoruz. Haroşa ördükten sonra tekrar videomuzun bu kısmına gelip tekrar buradan kuruyoruz. Yani 3. sıramıza başlıyoruz. 3. sıra bittikten sonra videomuzu 4. 2 sıra haroşa ördükten sonra bej ipimizle videomuzu bu kısma çekiyoruz. 4. sıramızı örüyoruz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdi ben örgümü bir miktar ilerletip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, desenimi ben 4 sıra bu şekilde çalıştım. Bakın çok güzel bir model. Bu da tam ortalara gelen, yani orta kısımlara gelen desenimiz olmuş oldu. Desenimizin ikinci versiyonu. Bir sonraki videoda bunun üçüncüsünü çalışacağız. İnşallah bunu da beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.